Kulelerin tek tesellisi buymuş derler.
Acaba keşke hiç tanışmasaydık diyorlar mıdır?
Öyle bir şey vardı. Sen Kız Kulesi... Neydi o ya? Bulacağım onu şimdi bir saniye. Heh. Hazır mısın? Demek sen Galata, ben Kız Kulesi. Memnun oldum tanıştığımıza. Doğru söylüyorsun. Sen de ben de çok yakışırız bir masala. Bu şehrin efsunlu güzelleriyiz biz. Bin bir ses çarptı asırlık duvarlarımıza. Nasıl yani? Sen de ben mi diyorsun? Bir de bu şehir. İkimiz de bir aşkın yüzünü İstanbul yaparız, öyle değil mi? Deli olma.